Pandemiden önce elli dört bin olan e-ticaret firma sayısının yıl sonuna kadar üç yüz elli bine ulaşması bekleniyor. Böylelikle bir milyon kişinin de istihdam edilmesi planlanıyor.
Yüzde altmış altı e-ticarette yükseliş.
Pandemiyle e-ticaret sektörü patlama yaşadı. Bu artış beraberinde eleman açığını da getirdi.
Pandemiden önce e, iki bin on dokuzda Ticaret Bakanlığı'nın verdiği verilere göre e, Türkiye'de e-ticaret yapan şirket adedi e, elli dört binken bu, bu rakam geçen sene e, iki yüz elli yedi bin oldu ve bu sene iki bin yirmi bir bittiğinde de bu rakamın e, üç yüz elli bin civarında olduğunu, e, olacağını öngörüyoruz. Dolayısıyla bu noktada çok büyük bir e, istihdam açığı e, çıkıyor ortaya. Totalde bir milyonluk bir e, istihdam açığından bahsediyoruz. Bu, e, bu, bu noktada e, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bir okul olarak biz e, yirmi yedi bin kişiyi ser-, sertifikalandırdık ve e, sektöre kazandırdık.
yirmi bir Ekim'de düzenlenecek World E-Commerce Forum öncesi bilgilendirme toplantısı düzenlendi. E-ticaret verileri pandemi öncesi ve sonrası e-ticarette büyüme ve e-ticaret sektöründe istihdam açığı gibi konular ele alındı. iki bin yirmi yılında sektörün üç yüz milyar liralık bir büyüklükte olduğu ve yüzde yirmi daha artacağı belirlendi.
Soruyla bağlantılı olduğu için.